Ben doçent doktor Behlül Düzenli, Erzurum doğumluyum. Üniversiteyi Mısır El-Ezher Üniversitesi'nde tamamladım. Master'ımı Marmara Üniversitesi'nde, doktorayı Selçuk Üniversitesi'nde tamamladım. yirmi yıl kadar Diyanet İşleri Başkanlığı'nda İmam Hatip olarak görev yaptım. İstanbul Laleli Camii'nde on üç yıl görev yaptım. En son olarak da Yalova Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi'nde görevime devam etmekteyim. İslami İlimler Fakültesi Arapça, yüzde yüz Arapça ve yüzde yüz Türkçe eğitim veren bir fakültedir. yüzde yüz Arapça bölümüyle yüzde yüz Türkçe bölümünün dersleri hemen hemen aynıdır. Arapça bölümünde derslerimiz tamamen Arapça olarak verilmektedir. Hazırlık sınıfımızda temel eğitim verilmekte. Diğer ilerleyen sınıflarda Arap ülkelerinden gelen doktorasını tamamlamış Arap hocalarımız ve Türkiye'den ülkemizin yetiştirdiği alanında isim yapmış olan değerli hocalarımızın nezaretinde derslerimiz verilmektedir. Temel İslam Bilimleri, Felsefe Din Bilimleri, İslam Tarihi ve Sanatları bölümleri bulunmaktadır. Temel İslam Bilimleri bölümünde tefsir, hadis, fıkıh, kelam, tasavvuf gibi temel dini dersler, felsefe din bilimlerinde dinler tarihi, felsefe tarihi, İslam sanatları bölümünde bildiğimiz gibi musiki, el sanatları, hat sanatları gibi derslerimiz verilmektedir. Fakülte binamız yeni açılmıştır. Yeni açıldığı için de birimler yeni yeni oluşmaktadır. Şu an itibarıyla hocalarımızın hat sanatları alanında, musiki alanında atölye çalışmaları bulunmaktadır. Ebru ve diğer el sanatları ile ilgili atölye çalışmalarımız yapılacaktır. Yine kıraat alanında özel atölye çalışmamız olacaktır. Öğrencilerimizin arzu ettikleri her alanda özel atölye açma imkanımız vardır. Öğrencilerimizden gelen talepler doğrultusunda bu birimler oluşturulmaktadır. Mezunlarımız Diyanet İşleri Başkanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı ve üniversitelerde istihdam alanı bulabilmektedirler. Onun için de mezun olmadan evvel burada Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda stajlarını yapabilmekteler. Üniversitemizin ve fakültemizin Mevlana Değişim Programı çerçevesinde birçok üniversiteyle protokolü bulunmaktadır. İhtiyaca, talebe göre öğrencilerimiz Mevlana Değişim Programı çerçevesinde yurt dışına dil eğitimlerini devam ettirmek, Dil becerilerini, konuşmayı, dinlemeyi, anlamayı daha da geliştirmek için Arapça konuşan ülkelere gönderilmektedirler. İki tane uluslararası sempozyuma ev sahipliği yaparak ve destek vererek tertip ettik. Bir tanesi YECDER diye İstanbul'da bir dernek. Bu dernekle beraber uluslararası e, cami ve din hizmetleri alanında yapılan bir sempozyumdu. İkincisi Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi ile beraber Arapça konuşmayan ülkelerde Arapça eğitimin temel problemleri üzerine bir sempozyum tertip etmiştik.